Şimdi bu çözümü şöyle. <clears throat> Şimdi 2 büyüktür fx logaritma 30 tabanında 8 verilmiş. Öncelikle yapmam gereken şey bu logaritma 30 tabanını kullanmak. Nasıl kullanmak? Her iki tarafın logaritma 30 tabanını alırsam sonra <clears throat> önce bir yazalım. Logaritma 30 tabanında 2 büyüktür logaritma 30 tabanında fx üzeri log 30 veyahut 8'i 2 üzeri 3 yapıp 3'ü başa atalım. 2 diyelim. Şimdi tekrar başa atalım. Buradaki logaritma 3 olan değeri logaritma 3 30 tabanında 2 büyüktür. Bunu başa attık. 3 çarpı logaritma 30 tabanında 2 çarpı logaritma 30 tabanında fx. Her iki taraftan logaritma 30 tabanında 2'leri sadeleştirirsek 3'ü buraya alalım. Burada 1 kaldı. 1 bölü 3 logaritma 30 tabanında fx. En son 30'u üstel olarak gönderdiğimizde 30 üzeri 1 bölü 3. Bu da ne demek? Köklü olarak yazılırsa payda rasyonel olunca köklü sayıydı. Köklü sayı olarak yazılabiliyordu. Paydası derece oluyor. Dolayısıyla fx'ten büyük küp kök 30. Hangi sayılar içine barındırır diyor. Tüm elemanların içine olduğu küme. Küp kök 30 şöyle düşünürsek küp kök 27 3 olduğu için bu 27'ye kadar 3, 2, 1 pozitif tam sayıları mevcut olur diyebiliriz. Güzel bir soru.